Merhabalar arkadaşlar, ben Burak Yücel. Bugün Facebook Pixel 2 konumuzu konuşacağız. Bugün ile Facebook Pixel konusunu kapatıyoruz. İlk Pixel videomuzda Facebook Pixel nedir ve nasıl kurulur bunları bahsettik. Şimdi ise ince detaylarını ve nerelerde nasıl kullanılır bunları anlatacağım. Ayrıca videoya geçmeden önce bir ricam olacak. Kanalımıza abone olup like düğmesine basarsanız sevinirim. Ve yorumlarda görüşlerinizi belirtip gelişmemize destek olursanız bu bize büyük bir fayda sağlayacaktır. Hadi öğrenelim şu pikseli. Evet arkadaşlar, en çok aldığım sorular içerisinde web sitem yok ama piksel bağlayabilir miyim? Pikseli sadece web sitesi olanlar mı kullanır şeklinde sorular alıyorum. Maalesef ki pikseli sadece web sitesi olanlar kullanıyor. Neden maalesef diyorum? Şu an reklam verenlerin arasında %60 %70 oranda web sitesi yani piksel kullanımı aktif değil. Bunu Facebook'un vermiş olduğu bir veri. Yani hala insanlar Facebook Pixel'in aslında tamamen olayını kavramamış durumda. Buradaki tüm olay aslında basit şekilde kuruluyor. Birinci videomda da bahsettiğim gibi Facebook size bir zeka kodu veriyor. Bu zeka kodunu web sitenizde bir kısma kopyalamanızı istiyor veya bir API yani bir araç dosyası ile bunu yapmanızı istiyor. Pixel ile reklam farkı nedir? Bunu isterseniz hikayeleştirerek size anlatmak istiyorum. Çünkü terimlere boğmaktansa biraz daha hikayeleştirmek sıfırdan başlayanlar için daha kolay olacaktır. Şu şekilde anlatayım. Karşımızda iki tane kişi var ve dağlık, çamur ve bataklık bir yol var. Burada birinci kişi yere sıfır normal bir otomobille giriyor. Yani bir yerden bir yere o çamur yoldan gitmek istiyor. İkinci kişi de son teknoloji 4x4 bir jip ile girer. Yani takdir edersiniz ki birinci araba çok zorlanacakken ikinci jip gayet kolay ve zararsız sonuca varacaktır. Burada birincisi piksel kurulmayan, yani o altı yere sıfır olan dağ yoluna giren arkadaş, piksel kurulmayan, ikincisi ise jip ile o dağ yolunun, engebeli yolun o meşakkatine katlanan Facebook piksel yani jip arabamız. Burada ne demeye çalıştım? Sizin işinizi %90 oranda kolaylaştıracak şey datadır. Datayı da elde tutmanızın en mantıklı yolu pikseldir. Çünkü piksel size neyin ne olduğunu optimize ederek karşınıza çıkaracak en mükemmel araçlar arasında şu an. Peki diyorsunuz ki Facebook Pixel'i nerelerde nasıl kullanabilirim veya Facebook Pixel'in nasıl bir faydası olabilir? Size birkaç maddeyle bunu açıklamak istiyorum.
Birincisi, Facebook Pixel bizden veriler aldıkça sonuçlarını iyileştirir. Yani örnek 1000 TL ile diyelim ki 40 tane kargo yapıyorsunuz. Piksel öğrendikçe aynı rakam ile belki iki katı kargo alacaktır. Yani mesela diyelim ki tıklama başı maliyetiniz 10 kuruş. Yavaş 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 veya diyelim ki alışveriş başı maliyetiniz 25 TL. Yavaş yavaş piksel öğrendikçe alışveriş başı maliyetiniz 7-8 liralar kadar, tabi daha düşüklerini de gördük ama 7-8 liralara kadar düşecektir. Sonrasında zaten mantıklı olarak düşündüğünüz zaman reklam bütçenizi aşağı yukarı %60 oranda düşürmüş oluyorsunuz. Yani düşürmüş oluyorsunuz derken reklam bütçenizi düşürerek aynı kargo sayısına varıyorsunuz. Yani bir nevi zarardan kar etmiş oluyorsunuz. Ama unutmayalım ki reklam her zaman için yatırımdır. İkincisi, aldığınız sonuçları hangi kesimde daha yüksek sonuç veriyorsa ona göre yol çizmektir. Bu da size boşa para harcatmaz. Sepet ve içeride vakit geçirme, yani web sitenize girdi, orada vakit geçirdi. Farklı ürünlere tıkladı, uğraştı yani içeride. İstediğiniz sayılarda olabilir ama diyelim ki alışveriş olmadı. Mesela 60 tane sepet oldu ama alışveriş olmadı. Burada ne yapabilirsiniz? İşte burada piksel devreye giriyor. Eğer pikseliniz yoksa burada bir şey yapamazsınız. Onlar o şekilde orada kalırlar yani. Burada piksel devreye girer. Elinizde sağlam bir kitle var. Bu kitleye retargeting yaparsınız. Yani sepete eklemiş ama alışveriş yapmamış. İçerik görüntülemiş ama alışveriş yapmamış. Mesela diyelim ki A sayfamıza girmiş ama B sayfamıza girmemiş kişilere tekrar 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 sitemizi göstererek retargeting dediğimiz, yani sağ üstte de videosu çıkacaktır. Onun videosunu izlemeyi unutmayın. Retargeting dediğimiz yeniden hedefleme yaptığımız takdirde reklamlarımız aşağı yukarı %10'lardan %40'lara 50'lere kadar dönüş oranı sağlayacaktır. Reklam verenler daha iyi anlayacak ki çok büyük oranlar demektir. Üçüncüsü, piksel olmasaydı sürekli test etmek zorunda kalır. Sürekli hedef kitle, metin, görsel, video deneyeceksinizdir. Piksel bunu engelleyecektir. Yani ne demek istiyorum? Diyelim ki pikseliniz yok ve aldığınız sonuçları raporlayamıyorsunuz. Raporlanmayan, dataya dökülmeyen, veri kaynağı oluşturmayan bir olay sizin için çöptür. Yani piksel olmadığı takdirde satış yapamazsınız demiyorum. Ama piksel olduğu takdirde eliniz o kadar kolaylaşacak ki resmen bir para basma makinesine dönüşecektir. Dördüncü maddeye geldiğimiz zaman hatırlıyorsanız benzer hedef kitle videomuz vardı. Bir lookalike diye bir video atmıştık geçen haftalarda. Ilık kitle kısmı var. Bu benzer hedef kitlemizde o videomda da bahsetmiştim. Piksel ile entegre ettiğiniz takdirde en iyi verilere ulaşıyordunuz. Yani nasıl?
Alışveriş yapanlara, sepete ekleyenlere, içerik görüntüleyenlere gibi önemli olayları yapan kişilere benzer kişiler üretmek bir nevi alışveriş oldu ama neden daha fazla olmasın ki demektir. Manager üzerinden göstereyim. Buradan arkadaşlar bu kısma geliyoruz. Sonrasında sol üst kısımdan aşağı doğru sürüklediğimiz zaman hedef kitleler kısmı var. Buradan hedef kitlelere tıkladığınızda karşınıza oluşturmuş olduğunuz hedef kitleler gelecektir. Burada ben örnek olarak birkaç tane oluşturmuşum. Buradan hemen farklı bir hesaba geçeyim. Bu hesapta örnek olarak açtığımız hesapta piksel bağlı değildi. Yani piksel çalışmıyordu. Kırmızı yanıyordu hatırlıyorsanız. Buradan ben bir farklı bir firmanınkine geçip buradan devam edelim. Evet arkadaşlar, bu kısma geldiğimizde sol taraftan özel hedef kitle diyeceksiniz. Öncelikle özel hedef kitle oluşturacağız. İnternet sitesi kısmı var. Özel hedef kitle videomuzda zaten biliyorsunuz. Buradan internet sitesi yerinden aşağı doğru indiğimizde aşağıda push here yani alışveriş olayı var. Bunu buradan mesela 180 gün yapın. Sonrasında da alışveriş değil. Alış diyeyim ben. Kısaca hemen oluşturayım. Sonrasında burada yapmış olduğumuz olay son 180 gün içerisinde alışveriş yapmış olan kişileri oluşturacak. Burası oluştuğunda hedef kitle kısmından hemen benzer hedef kitle diyoruz ve yan taraftan diğer kaynaklar diyoruz. Bakın burada arkadaşlar alış demişim. Alışa tıkladık. Burada daha bir değer oluşmadığı için burada bir uyarı verecektir. Onu aldırmıyoruz. Buradan ülkemizi seçiyoruz. Hedef kitle oluştur dediğimizde internet sitemizden 180 gün içerisinde alışveriş yapmış kişilere benzeyen kişiler hayal ettiğimiz zaman şöyle bir mantık yürüttüğümde ben kişisel olarak alışveriş yapan kişilere benzer kişiler oluşturmak harika bir olay. Çünkü içerik görüntüleyenler veya içeriye girenlere farklı farklı hedef kitleler oluşturmuyorsunuz veya lookalike yapmıyorsunuz. Tamamen satış odaklı bir olay oluyor yani. Burada direkt satış, yani direkt conversion dediğimiz, direkt dönüşüm dediğimiz olay olacaktır. Bu şekilde farklı farklı olaylar yapabilirsiniz. Şu kısımdan tekrar mesela geliyorsunuz. Belirli bir internet sitesine gidenler, işte burada arattıranlar, ana sayfamıza girenler, add to cart yapanlar yani sepete ekleyenler gibi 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 liste uzar. Farklı farklı birçok hedef kitle yapabilirsiniz. Burayı kapatıyorum. Evet arkadaşlar, benzer hedef kitle kısmımızı geçtik. Beşincisi ise tamam satış yapıyorum ama alışveriş oranımı %10, %20'lerden %40, %50 hatta %70'lere kadar çıkarmak istiyorum. Bu sepete ekleyenler neden satın almıyor tarzında %80'inizin aklına zaten gelen soruları ben de kendime soruyordum. Sonrasında şöyle bir şey yapacağım. Tamamen satış odaklı retargeting. Bu da nasıl olacak derseniz hemen bunu da göster. Sol taraftan yine hedef kitleler kısmına geliyoruz. Hedef kitle oluştur kısmına tıkladığımız zaman burada özel hedef kitle kısmı var. Buradan internet sitesine tıklıyoruz. İnternet siteniz burada sizin pikseliniz bağlı olacak.
Biraz önce bahsettiğim gibi bu piksel bağlı değil. Herhangi bir olay yok. Burada biraz önce hatırlıyorsanız alışveriş, işte add to cart tarzında bir sürü olay vardı. Bu olaylara tek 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 yapacaksınız hedeflemeleriniz. Mesela sepete eklemiş kişilere tekrar reklamınızı gösterdiğiniz zaman mesela diyelim ki ürününüz sepette %40 indirimle sizi bekliyor tarzında bir kampanya yaptığınızda emin olun ki %60 oranında bir dönüş olma ihtimaliniz çok yüksek. Bu retargeting'i defaatle yapmanızı öneriyorum. Bununla alakalı zaten başlıca bir video çektim. Bu da sağ üstte kartta gözükecektir. Sanırım videonun sonuna gelmiş bulunduk arkadaşlar. Piksel konusunu tamamen anladığınızı düşünüyorum. Özet olarak ufakça birkaç bir şeyden bahsediyorum. Aslında pikseli çoğu insan yani conversion dönüşüm reklamlarını kullanmak için, kullanabilmek için amaçladığımızı düşünüyor. Yani sadece conversion'la kısıtlıyor ama o şekilde değil. Bizim reklam kampanyalarımız içindeki tüm kampanya setlerinde tek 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 piksel hepsi için farklı faydalar sağlayacaktır. Yani mesela bir pikselim çalışıyor diye sürekli conversion, sürekli dönüşüm, sürekli katalog çıkmanın mantığı yok. Tabii ki de çoğu satış firması conversion kullanıyor. Çünkü alışveriş optimizasyon olayı var. Bu da nerede? Hemen onu da göstereyim. Evet arkadaşlar, reklam oluştura tıklıyoruz. Sonrasında buradan conversion yani dönüşüm kısmı var. Dönüşüme tıklıyoruz. Aşağıya indiğimiz zaman devam diyorsunuz. Burayı tamamen şu an rastgele yapıyorum. Sonrasında burada hedef kitle, teklif, işte dinamik kreatifler, dönüşümler tarzında bazı hedefleme kısımlar var. Benim bahsetmiş olduğum aslında conversion'ın, dönüşümün en önemli kalbi olan yer burası. Yani reklam yayını için optimizasyon kısmı. Bu optimizasyon kısmında şu şey karşınıza çıkacaktır. Burada yeşil tık olan olaylar aslında bazı olayların içeride barındırdığı, bunlara göre optimizasyon yapabileceği manasındadır. Burada mesela bir alışveriş optimizasyonuna tıkladığınız zaman sizin sitenizden alışveriş yapmış kişilere göre optimizasyon yapma olayı size aslında çok cazip gelecektir ve sürekli dönüşümü kullanma arzusunda olacaksınızdır ki gayet normal. Conversion ile alakalı başlı başına uzun bir video atmayı düşünüyorum. Ondan dolayı videoyu burada kısaca bitirmek istiyorum. Son olarak şundan bahsetmek istiyorum. Bir Facebook grubumuz var arkadaşlar. Bu Facebook grubundan haberdar değilseniz aşağıya bir link bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Peki bu size ne katabilir? Bir sonraki videomuz veya bu haftaki videomuz ne olsun? Neyi merak ediyorsunuz şeklinde anketler yapıyorum ve burada videolarımızı aslında siz belirliyorsunuz. Artı olarak da karşılıklı olarak etkileşimde bulunuyor. Farklı farklı sorunlar yaşadığımızda farklı farklı çareler arkadaşlarımız üretebiliyor veya ben de aktif oluyorum. Hepinize grubumuzu tavsiye ediyorum ve arkadaşlar kanalımıza abone olup like düğmesine basmayı, artı olarak da aşağıya yorum olarak düşüncelerinizi yazarsanız memnun olurum. Herkese iyi günler dilerim. Teşekkürler.